Yine de almışsın eskilere.
Ah. Kusura bakmayın, dağıttım biraz ortalığı. Babamın katili yakında çıkıyormuş hapishaneden.
Ne istiyorsun? İntikam mı? Çıkınca gerekeni yaparız, dert etme.
Derdim sadece intikam değil. Gerçeği öğrenmek istiyorum. Bu adam başkası adına yaptı bu cinayeti, biliyorum.
Bulsan ne olacak, bulmasan ne olacak? Aradan kaç sene geçmiş. Baban geri mi gelecek?
Hataların cezasız kalmaması gerektiğini siz öğrettiniz bana.
Sefer,
Baba bana kalırsa Poyraz doğru söylüyor. Öyle namussuzluk yapacak bir adam değil. Şahsen ben inandım.
emin misin?
Vallahi bana öyle geldi. Ama istersen sağlam sıkıştırır öttürmesini de biliriz.
Yok, yok, yok istemez. Ben gerekeni yaptım zaten.
Baksana kim gelmiş.
Kızınıza uygun kalbi bulmak kolay değil. Biz genelde Suriye, Irak, Afganistan bu bölgelere çalışırız. Siz bana rapor ve tahlil ne varsa verin. Ben araştırmaya başlarım. Ayrıca bu işle ilgili doktorlarımız var. Sökme işini onlar halleder.
Nerelere çalışıyorsunuz?
Biz genelde Avrupa'ya dalak, böbrek, ilik ne ihtiyaç varsa temin ederiz. Bu iş için milyon euro verenler var. Can tatlı, para da çok.
Para sorun değil.
Afiyet olsun Zafer Bey.
Size de şu an önemli bir şey konuşuyoruz.
Sizin çocukları da bayağı hırpaladık. Bir zarar ziyan varsa telafi edelim.
Zarar ziyanı düşünmeyin siz. Ben daha sonra fazla fazla tahsil edeceğim. Size evlerinize gidip sıcak yataklarınızda uyumanızı tavsiye ederim.
Ya ben hap almadan uyuyamıyorum ya. Sende vardır diyeceğim de. Kalmamıştır ki.
Bakıyorum çaylak arkadaşınıza kiminle ne zaman nasıl konuşulması gerektiğini öğretmemişsiniz.
Ah be. Keşke senin gibi bir ustam olsaydı da. Kim bilir neler öğrenirdim neler. Hı?
Yataklarınıza gidin. Yoksa geceyi morgda geçirirsiniz. Orası buradan daha soğuk.
Morg diyor.
Bize her yer morg lan.
Beyler lütfen. Müşteriler rahatsız oluyor.
Şimdi senin paran da kalmamıştır. Hesabı ben öderim.
İyi akşamlar Zafer Bey.
Herkesten çok özür dilerim. Lütfen bütün hesabı bana yazın.
Abiler daha gece bitmedi.
Yeğenim sen bir çekil şöyle. Tezkereyi yakma.
Gökalp al bakayım şunu. Gel gel. Gel.
Hadi beyler uzayın uzayın. Polis gelir birazdan. Hadi iyi akşamlar.
Haydi araç binin hadi.
Hadi iyi akşamlar hadi.
Abi beni otogara atarsınız değil mi?
La yürü yürü.
Al.